Merhabalar, bu eğitimde sizlere 3 eksen işleme yöntemlerinden bahsedeceğim. Ekrandaki parçaya önce bir stok atayalım. Program bölümünde stoğa giriyorum. Part box stoğa giriyorum. Katı model olduğu için katı stok atayacağım. Dilersem X'te, Y'de ve Z'de stoğumu büyütebilirim. Mesela X'te 10 milim, Y'de 10 milim, Z'de 1 milim diyebilirim. Z'deki değeri de Z artı ve X'te birlikte, yani üstten ve alttan veya sadece artıda veya sadece ekside diyebilirim. Mesela sadece artıda olsun ve tamam diyelim. Bakın stok atadım. Ekranda stok atanmış olarak gösteriyor. Fakat sol tarafta unsur ağacında gösterdiği halde ekranda göremiyorum. Çünkü sol tarafta Stock Visible kapalı. Stock Visible'a bastığınızda stoğunuzda görebilirsiniz. Bakın her tarafına paylı olarak stok atamış oldum. Ne yapıyorum? Eğer değiştirmek istiyorsam klik klik yapıyorum ve tekrar stok menüsüne gelip bu değerleri değiştiriyorum. Bu şekilde kalsın. Şimdi yapmam gereken şey Work Zero'dan 0 noktasını bulma. Work Zero'ya giriyorum. Eğer ki pick dersem, bakın pick'in şurada bir noktası oku var. Oka tıkladığımda hangi noktaya tıklarsam orayı 0 kabul eder. Örneğin şu köşeyi tıklayalım. Hesapla diyelim. Bakın 0 noktamızı buraya aldı. Veya tekrar Work Zero'ya giriyorum. Set to Stock Box diyorum. Stock'un sol köşesini, merkezini veya sağ köşeleriyle ilgilen diyebilirim. Stock'un merkezi deyip onayladığımda merkezi sıfırlar. Veya parçanın merkezi. Bakın bazı parçalarda stoğun merkezi ile parçanın merkezi farklı olur. Bu nedenle parça ile stoğu ayrı ayrı yönetebilirim veya stok işlenmiş olur. Tezgahtan kaldırıldı parça. Tekrar tezgaha komparatör şekilde bağlandığını varsayalım. İşte o zaman parçanın merkeziyle ilgilenmek isteyebiliriz. Stoğu da parçayı da ayrı ayrı yönetebiliyorum. Stoğun merkezi olsun dedim. Aşağıda work offset değeri atabiliyorum. G54, G55 diye bir değerde atabiliyorum. Hesapla dedim ve stoğun merkezini kabul ettim. Şimdi 3 eksen komutlarından giriyorum. Horizontal Roughing'i anlatacağım. Horizontal Roughing 3 eksen kaba işleme demektir. Menüye giriyorum. Menüye girdiğimde Drive Region ilk önce bana bir sınır yapabilirsin diyor. Yani sadece mesela bu formun içini işle. Bakın stoğum nasıl? Stok şuralarda. Şimdi 3 eksen kaba stoğu ve parça ayrı ayrı görür ve işler. Örneğin çok basit bir örnekle anlatayım. Şöyle bir daire çizip, bakın ekranda bir daire çizip şu şekilde bu dairenin içini işlesin diyebilirsiniz. Sınır yapabilirsiniz. Veya bana mesela stoğu şöyle gizleyeyim. Curve'e gelip Flat Area. Bakın Flat Area'ya basıyorum. Bu yüzeye tıklıyorum.
Boşluğa basıyorum. Mouse'un sol tuşuyla tıkladım ve ekranda sağ tuş boşluğa bastım. Bakın parçayı gizlediğimde bana sadece bu rectangle'ın içini işle diyebilirsiniz. Şimdi 3 eksene girdim. Horizontal Roughing'e girdim. Hiçbir şey yapmadan şu var olan takımları sileyim. Bakın sadece şunu bir göstereceğim önce. Bir takım seçtim, hesapla dedim. Sadece göstereceğim menüyü anlatmadan. Bakın ne yaptı? Stoğun dışındaki, parçanın dışındaki stokları, içindeki stokları işledi. Eğer ki gelip Select Drive'dan, Select Drive'a tıklayıp mouse'un sol tuşuyla bu çizgiyi seçip ekranda boş yere sağ tuş yaparsanız sadece bu dikdörtgenin içerisini işle diyebilirsiniz. Bunu böyle yapalım. Sadece bu dikdörtgenin içerisini işle. Bakın hemen Drive'in yanında Start Point var. Start Point de şu işe yarıyor. Bakın Save derseniz bekler. Save diyorum, ekranda beklesin. Şöyle takım yolunda şuradan gizliyorum. Top View'den bakıyorum. Mesela diyebilirsiniz ki bir point koyalım. Nereye? Diyelim ki şuraya bir point koyalım. Gelip Start Roughing'e Select Start deyip sürekli giriş çıkışlarını bu noktadan yap diyebilirsiniz. Bakın hesapla diyorum. Bakın ne yaptı? Bütün girişleri buraya topladı. Eğer Start Point'e gelip aşağıda Remove derseniz giriş çıkışları kendisi hesaplayacak ve giriş noktalarını, Start Point, giriş çıkış değil, onu düzeltiyorum. Giriş noktalarını bakın daha farklı noktalara almış oldu. Yani VisualCAM'de 3 eksende girişleri sürekli bir noktadan başlatabilirsiniz. Enter Exit'ten çıkışı da yönetebilirsiniz buradan Engage'den. Onları da gösteririm. Evet, bir alan seçtim ve bir başlangıç noktası seçebiliyorum. Geldim yanındaki menüye, Tool menüsüne. Tool'a giriyorum. Tool'da bakın küre takım, düz takım, uç radüslü takım, açılı takım gibi, T freze gibi takımları bulabilirim. Ben şöyle mesela uç radüslü bir takım seçeyim. Atıyorum çapı 32, R'si 1 olan, buna da 32 R1 diyeceğim bir takım olsun. İsmini veriyorum, çapını ve uç radüsünü veriyorum. Uç radüsü varsa, düzse gerek yok. Burada sağ tarafta taretteki numarası kaç olsun diyor. Taretteki numarası 1 olsun. İlk dördüne 1 diyorum. Bunlar T1, H1, D1 değerleri olacak. Z offset'e offset vermiyorum tabii ki. Ona dokunmuyorum.
Materyal nedir? Mesela bunu seçmek zorunda değilim ama anlatayım. HSS mi, karbür mü, seramik mi, takım nedir? Bunu seçebilirsiniz diyor. Bu bir sonraki eğitimlerde anlattığım işlemler. İsterseniz malzemeye göre ve seçtiğiniz takıma göre, kesme ağzına göre devir ilerlemeyi kendisi verecek. Onun için oluşturmuş bir menü. Hemen yukarıda feed speed değerleri var. İsterseniz bu takıma bir feed speed değerleri atıyorsunuz kütüphaneye bir kere. Bakın bu değerleri şimdi böyle olsun. Ve biraz sonra geldiğinizde, açtığınızda menüyü direkt bu kütüphanedeki değerleri al. Sürekli bu değerleri kullan diyebiliyorsunuz. Coolant'a geldim. Soğutma kullanma none. Flood sıvı kullan. Mist hava kullan. Throat içten soğutma kullan diyebilirsiniz. Mesela flood'u açalım. Komutta bilgi demek. Operatöre bilgi yazıyorsunuz. İşte posta çıkacak bunlar. Sıfır takım kullan. İşte burada şu takımı kullan gibi özel bilgiler. Save dedim. Save deyip OK diyorum. Bakın buraya 32R1 geldi. Takım burada. Şimdi bu takımı eğer değiştirmek istiyorsan bakın edit, create ya da select. Edit düzenleme, oluşturma ya da seçebilirsiniz. Tekrar gelirsiniz. Örneğin bunu 2 numaraya bak hemen uyardı zaten 1 numarada diğer takım var diye. 2 numara yaparsanız taret numarasını bakın save tool yanmıyor. Neden? Yeni bir takım değil. Sadece düzenliyorum. O yüzden save edit tool diyorum. Tamam diyorum ve OK diyorum. Bu artık ikinci takım oldu. Burada bütün bilgilerini görebilirsiniz. Feed speed ne demiştim? Devir ilerleme demiştim. Bu takımın devir ilerleme değerlerini buradan mesela spindle speed devir demek. Mesela 4000 devir olsun. Bakın plunge PF yaklaşma, AF ikinci yaklaşma, EF ilk giriş ilerlemesi. Tabi feed rate'ler nedir? İlerleme. CF kesme ilerlemesi, RF çıkış, DF çıktı. Bu değerleri tek tek müdahale edebilirsiniz. Feed rate'de plunge between level ise verdiğim dalış değerlerini %100'ünü kullan veya %50'sini kullan diyebilirsiniz. Buradan ayrıyetten yönetebilirsiniz. Veya X ve Y'deki pasoları da aynı şekilde kullandırabilirsiniz. Bakın load from tool dediğinizde az önce dediğim kütüphanedekileri alıp buraya koyar. Load from file dediğinizde seçeceğiniz malzemeye göre bakın çelik olursa ve takımınız karbürse ne yapıyor? VC değerini veriyor. Bakın kesme hızı ve biliyorsunuz ilerleme farklı şeylerdir. Mesela diyorum ki çapı 32, kesme ağzı 2. 2 kesme ağzına sahip bir takım. Mesela 3 dediğimde bakın cut width değişiyor. 4 dediğimde cut width değişiyor. Değil mi? Kesme ağzına göre belirleyebiliriz. Bunları da buradan yönetebiliyorum.
Bakın şu anda o tablodan belirlediğim değerler geldi. Eğer isterseniz yok ben kütüphanedeki değerleri istiyorum derseniz load from tool dediğinizde kütüphanedeki değerler geri gelir. Geldim Clearance Plane'e. Clearance Plane otomatik olarak güvenlik noktasını belirliyor. Dokunmuyorum. Diyorum ki otomatik bu noktadan geçiş sağla diyebilirim. Alttaki 4 menüyü bitirdim. Yukarıdaki menüye geçtim. Cut parametre değerine tıkladığımda artık o 4 menüyü, yukarıdaki 4 menüyü aşağıya aldı. Global parametrelerde intol ve outol. Intol ve outol yüzey pürüzlülüğü. İçerideki ve dışarıdaki, yani şu çentik dediğimiz çentik pürüzlülükleri. Örneğin kaba bir işlemde %5 yapabilirim intol ve outol'u. Stok finish operasyona ne kadar talaş bırakacağımızı belirler. Atıyorum 0.3 bir stok bırakalım. Şimdi bakın burada aşağıda cut pattern var. İşleme yöntemleri. Bakın parça offset'li mi işleyelim, stok offset'li mi işleyelim, lineer mi işleyelim, işleme yöntemini gösteriyor. Bakın user friend olduğu için bize ekranda gösteriyor. Parça offset parçanın geometrisini offsetleyecek. Stok offset stoğun geometrisini offsetleyecek. Lineer de lineer olarak sağlı sollu gidecek. Lineer dediğinizde hemen aşağıda ne yapıyor? Açı. Mesela 0 derece dediğinizde şu şekilde işler. 90 derece dediğinizde şu şekilde yatay olarak işler. 45 derece dediğinizde 45 derece işler gibi. Ben stok offset'i kullanacağım burada. Bakın offset pocket start point. İçeriden başlayıp şu içerideki noktadan şu çizginin dışına doğru mu ilerlesin? Veya outside dediğinizde bakın parçanın dışına değil, tabii ki sınırın şu dış hattından başlayıp içeriye doğru mu ilerlesin? Mesela bunu bir örnekle göstereyim. Şöyle yapalım. Bir hesaplasın. Bakın ne yaptı? Simulate edelim şöyle. Yavaşlatalım. Çok hızlı oldu. Buradan yavaşlatabiliyorsunuz. Bir yapalım şöyle. Bakın adım adım gidelim. Dış hattan başladı. Bakın ve içe doğru kesim yapmaya başladı. Dış hattan başladı ve pocket yöntemiyle yaptı. Durduralım. Tekrar horizontal roughing'e giriyorum. Outside seçtim. Inside'ı seçer tekrar hesapla dersem, bakın tekrar simulate dedim. Play dedim. İç hattan başladı. Dışarıya doğru oluşturmaya başladı. 5 milimlik bir yere işleteyim ki hızlıca görelim diye. Şimdi geldim. Cut parametrelere devam ediyorum. Bakın stok seçtim. Lineer seçersem bir de lineeri gösterelim. Hesapla diyelim.
Bakın şu anda lineer hareketlerle kesim yaptı. Offset'i değil, lineer. Bunu da kullanabilirsiniz. Dilerseniz buradan demiştim ki açı vererek 45-30 derecede çalıştırabilirsiniz. Şimdi step over'a geldim. Step over yana kayma demek. Ne demek yana kayma? Bakın yüzde tool diameter şu demek. Takım çapının mesela %75'i kadar yana kay. Ne demek? Bakın birinci takım yolunu bitirdi. Ne yapıyor? Yana koyuyor. Şu mesafedir işte yana kayma. Şu mesafelere step over deriz. Yana kayma mesafesidir. Mesela offset olarak işletirseniz de bu mesafe şöyledir. Bakın offset olarak işlediğim bu mesafe şu aralıklardır. Step over yana kayma. Bunu 3 eksen bir işte %60, %65 olarak verebiliriz. Takım çapını %65'i kadar yana kayacak. Distance ise mesela 10 mm yana kay, 20 mm gibi milimetre değer veriyorum. Scallop'ta küre takımlarda kullanabileceğim kürenin uç noktasını eşit dağıtabilmesi için her noktada, çünkü bir nokta olarak gezeceği için Scallop'u kullanabiliriz ama kaba işlemlerde Tool Diameter gayet idealdir. Geldim Cut Level'a. Bu da çok önemli. Bu menüyü de anlatayım. Bakın Step Down Control, Tool Diameter yüzde. Takımın kesme ağzının %50'si kadar aşağıya in. Kaçsa 10 milim ise 5 milim. Distance ise örneğin 1 milim 1 milim kesim yap. Z'teki paso miktarı bu işte. Number of level ise mesela bu derinliği 5 kere de bitir, 10 kere de bitir gibi. Ben distance'ı kullanıyorum. 1 milim 1 milim bitir. Cut level'a geldim. Bakın level first ve depth first var. Level first şunu yapıyor. İki tane farklı boşluk bile olduğunu düşünelim. Birinci Z pasosunu alıyor 1 milim. Kalkıyor buradan da bir Z alıyor. Bütün Z'leri eşitleyerek gidiyor. Depth first ise önce birinciyi bitiriyor. Sonra kalkıyor ikinciye geçiyor. İkisi de kullanışlı. İkisini de kullanabilirsiniz. Cut level'a geldim. Cut level'da şu. Bakın cut level'a girdiğimde üstte bir yeşil, aşağıda da bir mor rengine yakın bir renk görüyorum. Şimdi sıfırdan başla eksi 5'e kadar işle diyebilirim. Veya eksi 5'ten başla eksi 20'ye kadar işle diyebilirim. Eğer derinlikleri bilmiyorsam yanında okum var. Bu oka tıklayıp bakın buradan başla. Burası eksi 1'miş. Çünkü niye? Stoğum biraz yukarıdaydı. O zaman artı 1'den başla diyebilirim. Mesela derinliği bilmiyorsam gelip buraya şu tabana kadar veya şuraya kadar diyebilirim. Eksi 73.
Clear Flat'te tabanları da temizle anlamında. Veya bunları hiç açmazsam, hepsini kapatırsam zaten stoğun en üstünden başlayacak ve katı modelin içine kadar işleyecek. Bir derinlik vermek zorunda değilim burada. Engage'de girişler, Path, açılı, lineer ve helix girişler yönetebilirim. Açılı girsin. Advanced Cut parametrelere geldim. Eğer ki bir köşe varsa, mesela takım 10 sa 5'ten küçük radüslere girmek için zorlanma. Veya Cut Arc Fitting Tolerance, bu nedir? IJK ile yönetimle alakalı. Daireleri daire gör, noktaları daireleri nokta görme anlamında. Bunu zaten postumuz direkt yaptığı için burayı kullanmıyorum. Buraları çok kullanmıyorum. Zaten katı modeli gördüğü için ona göre kendisi takım yolu çıkartıyor. Smooth'ta yana kaymalarda hani step over'dan bahsetmiştim. Takım yolunu bu şekilde bağlayabilirsin diye belirtiyor. Hesapla diyorum. Bir hesapla diyelim. Bütün katıyı görüyor ve stoğu göre hesaplıyor. Biraz hesaplayacak. 64 bit ve 32 bitlerde ikisini de kullanabiliyoruz. Çok güçlü bir hesaplamaya sahip Visual Mill. Evet. Hesaplamayı tamamladı. Bakın, Setup'a basıp Simulate'e geliyorum. Stoğu da şöyle açıyorum. Play dediğimde katı olarak malzememi kestiğini görüyorum. Yine tabi biliyorsunuz şuradan Preference'dan Simulate Preference'a girip mesela burayı 100 derseniz daha hızlı bir kesim yaptığını görürsünüz. Yukarıda bir paso vardı. Orayı aldı. Şimdi takım içeriye, havuzun içerisine işliyor. Hesapladı ve bitirdi. Girebildiği noktalara kadar. Bakın, Compare'dan kalan yerleri renklendirebilirim. Mesela işte maviler %4'ten büyük şeklinde, %4'ten küçük şeklinde renklendirebilirim ve kalan yerleri görebilirim. Mesela bir apply deyip uygulayalım. Mesela toleransı %4 yaptım. Apply diyorum. Tabi stoğum neydi? 10'da 2 olduğu için çoğu yer mavi olarak gösterdi. %4'ten büyük olarak. Buradan da renk yönetimi yapabilirim. Bakın, şu şekilde Simulate'den programa geçtiğimde artık istersem şu aşağıdan Toolpath Visibility'yi açarak takım yolunu görebilirim. İstersem stoğu açarak stoğu görebilirim. Stoğu açtığımda da burada şeffaf olarak onun kesildiğini bakın görebiliyorum. Stok yönetimini buradan yapabiliyorum. Şimdi sağ tuş Information dersem bilgi alıyorum.
Horizontal roughing yapıldığını, 32R1 ve 2000 ilerleme ile gittiğini, işte satır numarasını ve 30 dakika sürdüğünü gibi. Sağ tuş post dersem de tezgah için postunu alabiliyorum. Evet, 3 eksende anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki eğitim filmde görüşmek üzere.